YouTuber Venom. Bugün sizlerle birlikte Restaurant Simulator üç D oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyuna da geçtik. Vallahi hadi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi like atıp abone olduysanız hemen başlayalım ya, uzatmayalım. Yeni işimize, işinize hoş geldiniz. Yıllarca birikim yaptıktan sonra bir restoran satın almayı başardınız. Amacınız çeşitli yemekler hazırlamak, aç müşterileri doyurmak, işinizi yönetmek ve geliştirmek olacaktır. İlk müşteri girişte sizi bekliyor. Onunla konuşun. Tamam. O kadar da biliyoruz yani ya. Bu bu arada market simülatöre çok benziyor müşteriler ama. Bayağı güzel bir mekan var. Ben önce bir şöyle etrafı bir gezebilir miyim? Bu bizim restoran. A V M gibi bir şey var. Ha, çıkamıyorum buradan. Tamam. Öğretici de var. Abi yalnız ayarlardan. Öncelikle müzik. Buna dönme hassasiyetini birazcık şey yapalım. Tamam. Bakayım. Tamam, o çok kontrolsüzdü. Diyalog. Hay, hey, bu restoranı mı açıyorsun? Bu iyi çünkü işe gitmeden önce kesinlikle bir şeyler yemem gerekiyor. Evet, yakında açacağım. Patates kızartması sipariş etmek için dizüstü bilgisayarınızı kullanın. Tamam. Ekledim. Satın aldım abicim. Hızlandıralım. Tamam. Aç. Nereye koyacağım ben bunları? Buraya mı? Hmm. En üstte koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Çöp kutusuna atın. Boş. Boş mu? Bir dakika, aç. Fırlat şunu. Neyi boş ya bunun? Mutfağa mı koyacağım? Ha, pişi fryer'ı başlatın diyor. Air fry mi vardı bizde? Yo. Bu muymuş fry? Ben bunun ismini hiç bilmiyordum. Patates kızartma makinesi diye biliyorum ben. Tamam. Bu bitti mi bu? Dur bakayım. Boş. Tamam. At bunu o zaman. Depo. Kapıyı bir kutu kapıya bir kutu fırlatın ürünleri depolamak için. Ha, bu öyle. Tamam. İçeri giremiyoruz ama olsun. Cihazın çalışması bitene kadar bekleyin. Çok güzel. on saniye galiba. üç, iki, bir. Bitti. Tamam. Oh. Dolap raflarından birine yerleştirin.
Fiyatı belirleyeceğiz. Tamam. Şunu at. Heh, tamam. Abicim ben sana söyleyeyim, birazcık ürünler pahalı olabilir. Ee, bu neyim? Heh, şimdi. Maliyeti. Marketten üç liraya almışız. Kaç? dört elliye satabiliyorum. üç liraya, üç dolara aldıysam ben bunu üç buçuğa satarım aga. Yani üç elli yarısı mı oluyor? Evet, tamam. elli kuruş da benim artık daha değil mi yani? Hoppa. elli kuruş kar. Çok fazla. Restoranı açmak için kapıdaki kulas tabelasına basın. Bastım. Tamam. Oo abim, abim benim ya. Vallahi ben beğendim ha oyunu. Aa, tuvalet de var. Kaç şimdi. Ödeme yapma. beş tane ödeme yapmamız gerekiyormuş. üç buçuk lira tutmuş abimizin alışverişi. Ve biz şey vermeyeceğiz galiba. Tamam. Tamam. Hmm. Gel abim. Ben şöyle. Sen abi iki tane aldım. Gördüm orada arkada. Kaç? doksan üç lira vermem lazım. Şş, o kadar oldu mu ya? Ha, bana yüz lira vermiş. Hmm. doksan oldu. Tamam. Hmm, bu arada bir dakika dur, şunu şey yapayım hemen. üç nokta elli. Tamam bir dakika. Bekleyin beni. Sen bir kapat abi. <clears throat> Şu adamı da şey yapayım, zaten ulaşacağım da üç adam da varmış. Abicim kapattık kapattık. Anlamıyorum. Ne yaptı lan o? Buraya hırsızlık yaptı gibi mi geldi ama. Ha girdi, kapalı olduğunu fark edip geri çıktı. Nasıl bir iş ya? Neyse. Gel abim. Kaç? elli lira vermişsin. kırk altı vereceğim. kırk altı buçuk vereceğim. Ee, hemen.
kırk altı elli. Tamam. Ödemeden ayrıl. Biraz dekorasyon faydalı olacaktır. Herhangi birini sipariş edin veya odaya yerleştirin. Dekorasyon, süslemeler. Oo. <coughs> Abi çiçek alalım. İki tane alalım. Şöyle güzel bir süsleme yapacağım ben. Kanepe al tabii ki. Ondan da iki tane al şöyle. Bir masa şöyle. Sonra sandalye nerede? Şöyle bir tane. Daha iki tane olsun. Şimdilik yetmiyor. Ha, temizle o zaman. Bir dakika. Sandalye aldım elli lira. Masa yüz elli şey oldudur. İki sandalye alsam yüz lira ediyor. Ben de şundan alsam. Ee, sonracığıma şöyle iki de şundan almıştım. İki de bundan alabilirim. Tamam, çok güzel oldu. Oo. Bir dakika, bir dakika dur. Şunların hepsini bir içeri atabilir miyiz? Bir dakika. Çok fazla şey geldi abi. Al bakayım. Nereye attım ben de onu ya. At bakayım şunu. Heh. At, tamam. Şimdi şununla bir başlayalım. Ne varmış bunda? Sandalye. Tamam, çok güzel. Sen bir şurada bir dur. Bunda ne varmış? Koltuk. Tamam. Ee, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle bunu yerleştireceğim. Bir tane daha bizim koltuğumuz vardı. Nerede o? Bu ne? Bu çiçek. Ha, şunu şöyle koyacağım abi. Dışarı koyamıyormuşum. O zaman bunu böyle koyalım. Bu ne mesela? Hı, masa. Bir dakika, masa şöyle bir dursun da önce şu koltukları yerleştireceğim ben. E, yine çiçek ya. Ben de şöyle köşede dur bari, ne yapayım.
Çık. Ee, ben iki koltuk sipariş etmedim mi? Bir dakika hocam. Ha, burada. Tamam. Oh be. Korktum ya. Şöyle.
Çektin mi? Ben ödevimi bitirdim. Ne o?
Şöyle. Restoran simülatör. Bir dakika abicim.
Hı hı.
Gün sonu demeden önce şu sandalyeleri de bir yerleştireyim. Bak abi bence müthiş oldu ya. Ne gelir artışı mı? Yok istemiyorum. İstemiyorum. Günün sonunda. Dur. Şey yaptım. Abi al. Hı. Tamam gidebiliriz bence. Şimdi. Geri uyandım. <clears throat> Of, ızgara. Izgara şey için galiba. Bir tane aldım. Buzdolabı. Yok şu anlık gerek yok gibi ya. Nereye gitti o? Ha. Öyle patates de bitmiş. Dur fazladan bayağı bir sipariş edelim biz. Hmm. Aa nugget falan her şeyi sipariş edebiliyorum ben. Ee hamburger şu an kapalıymış ya. Üf. Neyse. Ha, değil bir dakika. Şöyle bir dört paket aldım abicim. Fazladan dursun. Bir dakika hepsini. Şöyle bir koy. Şunu da koy. Tamam. Şimdi. Bu ne? Patatesli. Tamam.
At bunu. Atar mısın abicim? Hı, tamam. Ondan sonra bir dakika. Bir tane daha pişireceğim. Hmm. Şu depoya. Bu ne? Patates değil mi? Evet. Tamam, bunu depoya koy. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Sonra bu da patates olsa gerek. Evet. Bunu da koy. Depoda şu an iki, iki paket patates var. Evet. on altı tane. Yani bir kutuda sekiz varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi. Bizim mutfak da bayağı geniş. Ben bile sığarım yemin ediyorum. O nasıl sözdü ya? Bir dakika. Ben zaten sığıyorum. Saçma oldu evet. Anam. Bu ne? Ön taraf burası diyor. <clears throat> Şimdi. Abi hadi be gir. Gir hadi. Hı. Şunu da, bunu da pişir. Ya bir kutu atıyorum. Patates pişiyor, bir kutu daha geliyor elime, sonra onu da atıyorum. Birazcık mantık olaymış bari ya. Bir, bir şey alaydık elimize, onunla alaydık patatesleri falan. Şurada bir şeyler olaydı. Patates kutuları olur ya. Hepsini bir kutuya koymak yerine tepsiye falan koyup götürseydik mesela. Daha mantıklı olurdu bence. En üstte patateslerin. Evet. Burada da varmış ya çöp kovası. Başka bir şey var mı abi? Bir bakalım. Şu tuvalete de bir bakacağım ha. Ne diye. Hmm.
Çikolatalı milkshake alabiliyoruz. Çilekli milkshake alabiliyoruz. Sosisli sandviç alabiliyoruz. Nugget alabiliyoruz. Alman sosisli sandviç alabiliyoruz. Zaten patatesi zaten alabiliyoruz. He, yüz lira satın almak. Ama ikinci seviye gerek. Tamam. Alırız ya. Yo bu lisans. Bir dakika büyüme için. Oho altı gerek. Tamam parada sıkıntı yok da. İstesem şimdi de alırım bu seviye sorun olmasa. Neyse. İki ürün lisansı satın alın mı? Ya tamam bir tane alalım da bari. Yok bu değil bir dakika. Hı. Seviye iki gerekli diyor. Neyse nugget falan bunda pişer mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bu videoda şöyle bir restoranımızın açılımını yaptık. Çok güzel oldu bence. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay.